Allah Azze ve Celle farklı ırkların olmasının güzel bir şey olduğunu söylüyor. Farklı renklerin olmasının güzel bir şey olduğunu söylüyor. Farklı dillerin olmasının güzel bir şey olduğunu söylüyor. İslam medeniyetinde herkes kendi ana diliyle konuşabilecektir, kendi kültürünü, eğitimini gerçekleştirebilecektir. Çünkü İslam insanların diline, rengine bakmamaktadır. Böyle bir anlayışla büyük devlet olunur. Osmanlı İslam'ın bu anlayışı sayesinde büyük devlet oldu. Üç kıtada, dünyanın yarısında, hatta dördüncü kıtaya da geçmişti. Üç buçuk kıtada eğer at koşturabildiysem, bunun bu anlayışın sayesinde dillerinizin, renklerinizin farklı olması üstünlük ölçüsü değil. Bunlara ehemmiyet vermeyin. Bunlar sadece Allah'ın ilmini ve kudretini göstermek için böyle takdir edildi. Bunların önemi yok. Bu anlayış sayesinde hiçbir ırka müdahale etmedi. İlla Türkçe konuşacaksınız demedi. Deseydi büyük devlet olamazdı. Çocuklarına her gün sabahın köründe herkese Türk'üm diyeceksiniz demedi. Deseydi büyük devlet olamazdı. Üç kıtada at koşturamazdı. Üç kıtada nice milletler vardı. Nice renkler vardı. İçinde Afrika'sı da var, Türkiye'si de var, Arabistan'ı da var. Üç kıta diyoruz. Farklı renkler var, farklı kültürler var, farklı diller var. Bunların hepsini nasıl bir potada eritti? İslam'ın bu anlayışı sayesinde herkes kendi ana dilinde kendi kültürünü yaşayabilir, konuşabilir, şarkısını söyleyebilir, yazısını yazabilir, eğitimini yapabilir. Bu anlayışı kazandırdı. Bunların önemi yok dedi. Hiçbir dilin diğer dile üstünlüğü yok. Hiçbir rengin diğer renge üstünlüğü yok. Efendimiz buyurdu ki siyahın beyaza, beyazın siyaha, kırmızının sarıya, sarının kırmızıya üstünlüğü yoktur.